Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. bir milyon X R P geri dönüşü, ne oldu? X R P, önemli destek seviyesi civarında açıkça mücadele ediyor ve önemli bir düşüş görebilir. Kısa bir süre içinde gerçekleştirilen işlem sayısı iki milyondan bir milyondan aza düştü ve bu da X R P'nin piyasa aktivitesinde önemli bir değişime işaret ediyor. Kripto para piyasasının düzensiz yapısı göz önüne alındığında, bu keskin düşüş varlığın gelecekteki seyri hakkında sorular ortaya çıkarıyor. X R P ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki X R P haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. X R P hala ana destek bölgelerini elinde tutuyor olsa bile, işlemsel aktivitedeki düşüş azalan ağ katılımının erken bir göstergesi ise, tam ölçekli bir toparlanma çok daha zor olurdu. X R P, alçalan kanalın alt sınırından toparlanarak endişe verici metriklere rağmen dayanıklılık gösterdi. Bu tür fiyat kalıpları, alıcıların kritik destek seviyelerine müdahale etmesi durumunda tarihsel olarak olası geri dönüşlere işaret etti. Ancak daha sağlam bir ağ aktivitesinin olmaması endişe verici. X R P'nin tamamlanan işlemlerdeki sert düşüşü, kripto para piyasasının yükseliş momentumunu desteklemek için sıklıkla tutarlı işlem hacmine bağlı olması nedeniyle, azalan piyasa ilgisinin bir işareti olabilir. Piyasanın genel ruh hali de dikkate alınmalıdır. Kripto para piyasası şu anda yavaşlıyor ve birçok varlık son kazanımlarını korumakta zorluk çekiyor. X R P'nin fiyatı, ilgiyi yeniden canlandıramaz ve işlemsel aktiviteyi artıramazsa herhangi bir yukarı yönlü momentumu sürdürmekte zorluk çekebilir. Öte yandan, X R P kaybedilen zemini telafi edebilir ve önümüzdeki günlerde ağ aktivitesi artarsa iki virgül kırk dolar ve üzeri önemli direnç seviyelerine doğru ilerleyebilir. Traderlar şimdilik X R P'nin hacim ve işlem sayısı eğilimlerini izlemelidir. Ağ etkinliğinde kalıcı bir düşüş, düşüş eğilimini destekleyebilir ve ek fiyat düşüşlerini tetikleyebilir. Ancak X R P son toparlanmasını sürdürebilir ve on iki virgül beş milyon işlem sınırını yeniden kazanabilirse, daha güçlü bir toparlanma olabilir. X R P'nin tersine dönmeye hazır olup olmadığı veya sürekli düşüş baskısına maruz kalıp kalmayacağı, yaklaşan işlem seanslarının seyri tarafından belirlenecektir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.